Merhaba arkadaşlar. Bu konumuzda Windows on, Windows on bir işletim sistemi yüklü bilgisayarlarda uygulayacağımız yöntemler. Birincisi sadece mağazada Microsoft hesabıyla nasıl oturum açabiliriz veya Microsoft hesabını kaldırabiliriz. İkinci yöntem yerel hesaptan Microsoft hesaba nasıl geçebiliriz ve Microsoft hesabı ile nasıl oturum açabiliriz. Üçüncü, üçüncüsü ise Microsoft hesabından yerel hesaba nasıl geçebiliriz? Microsoft hesabını nasıl kaldırıp yerel hesapla nasıl oturum açabiliriz? Dördüncüsü ise sadece yerel hesapta nasıl parola oluşturabiliriz veya kaldırabiliriz? Bunları göstereceğim. Adımları atlamadan izlerseniz işlemleri başarılı bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Birinci adım, sadece mağazada Microsoft hesabıyla nasıl oturum açabiliriz? Mağazada oturum açarken kullanıcıların yaptığı en büyük hata Microsoft hesabıyla oturum açarken bu parolayı açılış parolaları yapmaları. Eğer siz Microsoft hesabının parolasını açılış parolanızı yapmak istemiyorsanız yapacağım adımları takip edin. Buradan oturum aç'a tıklayalım. Microsoft hesabınızı girin yoksa bir tane oluşturun. İleri diyelim. Microsoft hesabınızın parolasını girin. Oturum aç diyelim. Bu gelen ekran çok önemli. Yalnızca Microsoft uygulamalarını seçmemiz gerekir. İleri dediğimiz zaman her yerde oturum açacaktır ve açılış parolanız olacaktır. Açılış parola, parolanız olmasını istemiyorsanız yalnızca Microsoft uygulamalarını seçmemiz gerekir. Sadece mağazada oturum aç, açmış olacağız. Başarılı bir şekilde oturum açtık. Bunu kontrol edelim. Benim girişte herhangi bir parola yoktu. Bunu kontrol ediyorum. Windows logo tuşu L tuşunu aynı anda bastığınız zaman ekran kilitlenecektir. Bunu kontrol ediyorum hemen. Gördüğünüz gibi herhangi bir parola yok. Sadece mağazada oturum açmış olduk. İleriki zamanlarda bu Microsoft hesabını kaldırmak istiyorsanız buraya tıklayın. Oturum, oturumu kapat diyerek kapatabilirsiniz. Daha sonra takip edeceğimiz yol Başlat menüsü, ayarlar. Bu gelen ekrandan hesaplar. Bu gelen ekrandan e-posta ve hesaplara tıklayalım. Videoyu çektiğim an itibariyle bu şekilde ulaşabilirsiniz. Üst sürümlerinde bazen Microsoft yerlerini değiştirebiliyor güncelleştirmeler ile. De belirttiğim gibi videoyu çektiğim an itibariyle buradan ulaşabilirsiniz. Oturum açtığınız hesaplar bu kısımda yer alacaktır. Hesabı kaldırmadan önce şu önemli uyarıyı da yapayım. Hesabı kaldırırken bu hesaba bağlı indirdiğiniz uygulama ve tüm veriler silinecektir. Eğer bunu kabul ediyorsanız kaldırın. Biz mağazada bununla oturum açmıştık. Bu hesapla mağazada uygulama oyunu indirdinizse bu hesapla birlikte uygulama ve oyunlar kalkacaktır. Bunu belirteyim. Buraya tıkladığımız zaman genişletelim, kaldır diyelim. Buradaki yazıyı okuyun. Biraz önce belirtmiştim. Bu hesaba bağlı tüm veriler silinecektir. Kabul ediyorsanız evet diyelim. Hesap hesabı kaldırmış olduk. Birinci yöntem mağazada bu şekilde oturum açabilirsiniz. Dilediğiniz zaman tekrar aynı yöntemler uygulayarak oturum açabilirsiniz. İkinci yöntem ise Microsoft hesabı ile oturum açmak istiyorsanız. Microsoft hesabı ile oturum açmanın faydaları da var ama olumsuz yönleri de var. Olumsuz yönleri nedir? Eğer bilgisayarınız herhangi bir nedenden dolayı açılmaz ise M S DOS ortamında kalırsa veya açılış ekranında kalırsa Microsoft hesabı parolanızı girseniz bile yanlış diyerek kabul etmeyebiliyor. Bu aşamada sıkıntı oluyor.
Parolayı neden kabul etmiyor? M S DOS ortamında internet bağlantısı olması gerekir. Microsoft hesabıyla oturum açarken internet bağlantınız olmadığı zaman parolayı girdiğiniz zaman hata verebilir. Bu yüzden Ethernet kablosu takarak internetin gelmesini sağlayabilirsiniz. Bu aşamadan sonra parolanızı girebilirsiniz. Microsoft hesapta oturum açmak için birincisi yerel hesapta parolanız olması gerekir. Yerel hesap parolanız yoksa Microsoft hesabıyla oturum açamazsınız. Yerel hesap parolası ayarlayalım. Bunun için şu yolu takip edelim. Hesaplar, oturum açma seçenekleri. Bu gelen ekrandan parola diyelim. Ekle diyelim. Bu kısma dilediğiniz parolayı ekleyebilirsiniz. Parolayı yazdıktan sonra sonraki diyelim. Parolayı oluşturduktan sonra tekrar hesaplar kısmına tıklayalım. Burada bilgileriniz kısmına tıklayalım. Bunun yerine Microsoft hesabıyla oturum açın seçeneğine tıklayalım. Microsoft hesabımızı girelim, ileri diyelim. Microsoft hesabımızın parolasını girelim. Bu ekran geldiği zaman yerel hesapta parola oluşturmuştuk. Bu parolayı girmemiz gerekir. Parolayı bunun için oluşturduk. Eğer yerel hesapta parola oluşturmazsanız Microsoft hesabıyla oturum açamazsınız. Yerel hesapta oluşturduğumuz parolayı girelim bu kısma. Son aşama olarak bizden PIN oluşturmamızı istiyor. Bunu oluşturalım. PIN oluştururken aklınıza kalabilecek rakamlardan oluşturun. Burada harf ve simge ekleyebilirsiniz ama bunu not e, almanız gerekir. Unutursanız bilgisayar e, açılış ekranında kalırsınız, bunu belirteyim. Ben parola ile aynı PIN'i oluşturmak istiyorum. Daha e, aklımda kalıcı olur. Siz buradan dilerseniz harf ve simge ekle onay kutusunu işaret, işaretleyerek harf ve simge de ekleyebilirsiniz. Ben sadece rakamlardan oluşturdum. Aklımda daha kalıcı olması için tamam diyorum. Başarılı bir şekilde Microsoft hesabıyla oturum açtık. Burada Microsoft hesabımızı doğrulamamızı istiyor. Doğrula dediğimiz zaman size Microsoft hesabınıza onay kodu gelecektir. Bu onay koduna tıkladığınız zaman doğrulama işlemi gerçekleştirecektir. Peki bunu kontrol edelim. Windows logo tuşu L tuşunu aynı anda basa-, basarak ekranı kilitleyelim. Başarılı bir şekilde Microsoft hesabıyla oturum açtık. Burada oluşturduğumuz PIN'i giriyoruz. Yerel hesaptan Microsoft hesaba bu şekilde geçebiliriz. Peki Microsoft hesabını kaldırarak yerel hesaba nasıl geçebiliriz? Tekrardan başlat menüsü ayarlar hesaplar kısmına gelin. Burada bilgileriniz yazan kısma tıklayın. Videoyu çektiğim an itibariyle bu şekilde ulaşabiliyorsunuz. Yine belirteyim. Üst sürümlerinde Microsoft bazen yerlerini değiştirebiliyor. Bunu belirteyim. Bu ekranda bunun yerine bir yerel hesap ile oturum açın seçeneğine tıklayalım. Sonraki diyelim. Oluşturduğumuz PIN'i girin. PIN'i girdikten sonra bu şekilde ekran gelecektir. Yerel hesapta parola oluşturmak istiyorsanız bu ekrana parolayı yazabilirsiniz. Oluşturmak istemiyorsanız bu kısımlar boş kalsın. Sonraki diyelim. Oturumu kapat ve bitir seçeneğine tıklayalım.
Bu şekilde de Microsoft hesabını kaldırıp yerel hesaba geçiş yapmış olduk. Dördüncü yöntem ise sadece yerel hesapta nasıl oturum açabiliriz, parola oluşturabiliriz ve parolaları kaldırabiliriz. Bunu göstereceğim. Birinci yöntem başlat menüsü ayarlar. Bu gelen ekrandan hesaplar. Bu gelen ekrandan oturum açma seçeneklerine tıklayalım. Bu ekrandan parola seçeneğine tıklayalım. Ekle diyelim. Parolayı oluşturduktan sonra sonraki diyelim. Son dediğimiz zaman yerel hesapta parolamız oluşmuş olacak, oluşmuş olacaktır. Bu parolayı tekrardan nasıl kaldırabiliriz? Burada tekrar bu ekrana gelin, takip edin. Başlat menüsü ayarlar, hesaplar, oturum açma seçeneklerinden değiştire tıklayalım. Geçi, geçerli parolayı girelim. Sonraki diyelim. Bu ekranda parola oluşturmak istemiyorsanız bu seçenekleri boş bırakalım. Sonraki diyelim. Son diyelim ve parolamızı kaldırmış olduk basit bir şekilde. Birinci yöntem bu şekilde. İkinci yöntem ise çalıştır komutunu açalım. Bunun için Windows logo tuşu, R tuşunu aynı anda bastığımız zaman çalıştır komutu açılacaktır. Çalıştır penceremiz açıldıktan sonra şu komutu yazın. Com mgmt nokta msc. Şunu da belirteyim, bu yöntem Windows on, on bir Pro kullanıcılar için geçerlidir. Home ve Single Language sürümlerini kullanıyorsanız bu yöntemi uygulayamazsınız. Bunu belirteyim. Tamam diyelim. Bu ekran geldiği zaman yerel kullanıcılar ve grupları genişletelim. Kullanıcılar. Buradan aktif olan kullanıcımızı seçelim. Sağ tıklayalım. Parola belirle seçeneğini seçelim. İlerle diyelim. Buradan oluşturacağımız parolayı yazın. Tamam diyelim. Başarılı bir şekilde parolayı ayarlamış olduk. Parolayı kaldırmak istiyorsanız tekrardan bu ekrana gelip üzerinde sağ tıklayalım. Parola belirle seçeneğini seçelim. Daha sonra ileri. Bu ekranda parola kısmına geldiğimiz zaman hiçbir şey yazmazsak parolamız kalkacaktır. Tamam butonuna basalım. İkinci yöntemde bu şekilde parola ekleyip kaldırabiliriz. Üçüncü yöntem ise yine Windows on, Windows on bir tüm kullanıcılar için geçerlidir. Komut sistemini yönetici olarak açalım. Yani C M D'yi. Bunun için arama kutusuna C M D yazıp ve yönetici olarak çalıştıralım. Ekranımız açıldıktan sonra şu komutları yazalım. Net boşluk user yazıp Enter tuşuna basalım. Kullanıcılar listelendikten sonra şu komutu yazalım. Komutumuzu tekrar edelim. Net boşluk user boşluk tırnaklar içerisinde kullanıcı isminiz. Benim burada kullanıcı ismim Tamer. Boşluk bıraktıktan sonra yıldız simgesine basalım. Daha sonra Enter tuşuna basalım. Kullanıcı için parola yazın seçeneği gelecektir. Burada parola yazarken dikkat edin, parola gözükmeyecektir. Bu yöntem biraz riskli. Birinci ve ikinci yöntemi uygulayabilirsiniz. Çünkü bu ekranda parola yazarken gözükmeyecektir. Parola yazıyorum.
Parolayı tekrar yazalım. Komut başarıyla tamamlandı yazısı çıktığı zaman parolamız başarılı bir şekilde oluşmuş demektir. Windows logo tuşu L tuşunu aynı anda basarak ekranı kilitleyerek test edebilirsiniz. Parolayı kaldırmak için ise yine komut sistemini yönetici olarak açıp net boşluk user yazıp kullanıcıların listelenmesini sağlayın. Daha sonra parolayı kaldırmak için ikinci komutumuz net boşluk user boşluk kullanıcı ismimiz tırnaklar içerisinde boşluk yıldız Enter tuşuna basalım. Parola yazın ekranda hiçbir şey yazmadan Enter, hiçbir şey yazmadan Enter tuşuna bastığımız zaman başarılı bir şekilde parola kalkacaktır. Bunun kontrolünü sağlayalım. Windows logo tuşu L tuşunu aynı anda basa-, basarak ekranı kilitleyelim. Gördüğünüz gibi herhangi bir parola yok. Başarılı bir şekilde kaldırmış olduk. Bu eğitim videomuzda Microsoft hesabından yerel hesaba nasıl geçiş yapabiliriz veya yerel hesaptan Microsoft hesabına nasıl geçiş yapabiliriz, Microsoft hesabını nasıl kaldırabiliriz veya yerel hesapta parola nasıl oluşturup kaldırabiliriz, bunları gösterdim. Umarım faydalı olmuştur. Bir eğitim videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.